Of kardeşim, polislik nereye kadar ya, böyle böyle ne yapacağım ben ya? Vallahi yok kardeşim.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam
Ben bu şekilde başka bir şey daha bulmam lazım ama ne? Çocukluğumda olan bir şey var ama onu da yapsam mı yapmasam mı daha bilemedim. Ama var ya yapacağım galiba ya. Çok özledim o mesleğimi de. Çocukken var ya yarıda kalmıştı. Hmm, ama polisliğimde sıkıntı olabilir ya. Ne yapsam ki ben arkadaş, anlayamadım bir türlü. Yok kardeşim, ben o mesleğe geçeceğim. Herkes görecek. Ama dediğim gibi polisliğimde sıkıntı olabilir kardeşim. Of ya of ya, ben ne yapacağım şimdi ya? Neyse biraz düşüneyim. Öyle yapsam sıkıntı. Ya başka şekilde de yapsam sıkıntı. Polisliğim daha çok sıkıntı. Mesleğimin gitmesini istemiyorum. İkisini de aynı anda yürütsem çok yorulurum ki. Oradan oraya koş, oradan oraya koş. Çok yorulurum kardeşim. Hem buraya da bana ihtiyacı var. Şuradaki kabarıklığa bak ya. Hepsini ben yapacağım ben. Of ya, ne yapsam ki ben şimdi? İstifa mı etsem yoksa ikisini birden mi yapsam? Ama yok kardeşim. Ben o mesleği de yapacağım, bu mesleği de yapacağım. Hem o meslek değil ki. Onu ben çocukluğumdan beri istiyorum. Çocukluğumda az bir şey yapmıştım yani. Kafam çok karıştı ya. Ben gidip var ya başkalarıyla bir konuşayım. Hem onlar da bana yardımcı olmuş olur. Hemen şuradaki bir kişilerle başlayalım.
Vallahi Kerem komiser, dediğim gibi polisliğin çok sıkıntı olabilir. Düşünsene, hem o meslekte çok ünlü olacaksın ama buraya gelince polislikte de çok bilinmiş olacaksın. Yani yüzün çok fazla bilinecek Kerem komiser. Bu da senin için çok kötü bir şey. Hem polisliğin de gidebilir biliyorsun.
Aşkım, senin kararlarına çok saygı duyarım biliyorsun ama polisliğin gidebilir dediğim gibi. Ne yapacağını ben de bilmiyorum. Ama ben senin her zaman arkandayım. Haberin olsun. Ama şunu da unutma. Polisliğin gidebilir. Çünkü çok fazla ünlü olabilirsin orada. Tamam, ünlü olursan polisliği bırakabilirsin ama polislik de senin için çok iyi. Düşünsene, futbolcu olacaksın, ayağın kırılacak çıkacak. Sonra futbol kariyerin bitecek. Başka bir işin de yok. Haklısın aşkım ya. Acaba ne yapsam ki ya? Hemen şöyle gideyim biraz dolaşayım. Fakirle zengine de sorayım. Onlar da çok iyi bilir ya. Hemen gideyim sormam lazım. Fakir kardeşim kapıyı aç ya. Seninle bir şey konuşacağım. Sen zamanında bu işi yapmıştın. Sen mesleğini de bir şekilde kaybetmiştin. Onu da açıkla bana. Fakir kardeşim aç kapıyı. Geldim arkadaş geldim, patlama. Ya bu kim ya? Oo Kerem komiser hoş geldin. Söyle bakalım nasıl yardımcı olabilirim? Ya fakir sen zamanında futbolcuydun doğru mu kardeşim? Sen o futbolculuğu niye bıraktın? Biraz anlat bakalım. Ya Kerem komiser hiç o konulara girmesek mi? Vallahi bak özlüyorum o günleri. <laughs> Neyse anlatayım biraz Kerem komiser. Ben çocukken çok güzel top oynardım. Bir kere sakatlandım. Sonra bir daha sahalara dönemedim. Öyle gitti benim kariyerim. E kardeşim
Peki iyileşme şansın yok muydu? İyileştikten sonra böyle devam etseydin olmuyor muydu? Ya Kerem komiser, sakatlıktan sonra bir daha kendimi toparlayamıyorsun ki. Hani eskisi gibi olamıyorsun. Ondan sonra hayatına devam edemiyorsun. Bak benim ayağımda sıkıntılar var. Bazen ağrıyor. Yani öyle düşün. Niye soruyorsun ki bunları kardeşim? Ya fakir kardeşim. Ben var ya futbolcu olmak istiyorum ya. Ne zamandır beri aklımda, çocukluğumda yapıyordum. Maalesef böyle bir şeye devam edemedim. Ne olur bana bir şekilde yardım et. Kerem komiser dediğim gibi mesleğini kaybedebilirsin ama. Vallahi sıkıntı iş. Vallahi ne yapsan acaba ya? Çok düşünüyorum şu an. Hadi gel o zaman beraber girelim bu işe. Ama ben var ya ha, olmaz ya, futbolcu olmam. Ben sana yanında destekçi olurum. Antrenörüm falan olurum, olmaz mı? Kardeşim ciddi misin ya? Neyse polisliğe de bir süre ara vereceğiz artık. Böyle böyle ne yapacağız kardeşim? Biraz da kendimizi eğlendirelim. Sevdiğimiz bir şeyi yapalım yani, değil mi? Tamamdır fakir. Ben sana haber veririm kardeşim. Ben iki üç kişiyle de konuşmam gerekiyor, tamam mı kardeşim? Sana haber vereceğim ben. Tamam kardeşim. Bu kardeşin hep yanında, tamam mı? Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Vallahi Kerem komiser, dediklerin doğruysa ben arkandayım ama polislikte sıkıntı kardeşim. Senin gibi polisin bu şehre ihtiyacı var ama ya onu ne yapacağız? Vallahi var ya polis olma <laughs> of ya of ya. Vallahi Kerem komiser seni çok özleriz.
Biliyorum kardeşim ama ben de var ya dediğim gibi futbolcu olmak istiyorum. Daha demin fakire de söyledim. Fakir mesela benim arkamda. O biliyorsun çocukken futbolcuydu. Sen de biliyorsun, en yakın arkadaşı sensin.
Ya biliyorum biliyorum ama bak fakirin başına neler geldi kardeşim. Ama ne bileyim. Uf ya Kerem komiser. Dediğim gibi eskisi gibi olamayabilirsin ama sakatlanınca. Sakatlanınca polisliğin de gidebilir. O zamana kadar ne yapacaksın ki? Başka iş var mı?
Elbet bulurum kardeşim ya. Sen bana yardımcı olursun, olmaz mı? Vallahi güvenliğe kadar olurum, sıkıntı değil. Zaten yaşımız da yavaş yavaş geliyor. Son zamanlarda futbolcu olasım var ya.
Tamam Kerem komiser. Ben sana yardımcı olacağım. Ama dediğim gibi polisliğe de git tamam mı? İkisini birden idare etmeye çalış kardeşim. Senin için çok iyi olur. Ee, forman falan yok mu kardeşim? Nerede forman?
Tamam kardeşim, bak formam var. Ama nerede olabilir ki, evde. Ben var ya sahaya doğru gideceğim. Sahada buluşalım kardeşim, tamam mı? Formamı da güzel güzel giyeyim. Siz de gidin orada beni bekleyin kardeşim. Bak ondan sonra var ya şovları görürsünüz kardeşim. Kerem komiseri kimse tutamayacak. Hadi bakalım Kerem komiser. Vallahi formalarında giydin, on numara oldun ha. Çocukluğunun hayalini yapacaksın kardeşim. Herkes seni bekliyor. Çok heyecanlı kardeşim. Ee, neler yapacağız ki şimdi? Vallahi çok merak ediyorum. Ama yakıştı kardeşim ya. Eski zamanları özlemişim. Türkiye formamı da giydim şöyle mis gibi. Vallahi o vallahi var ya ben kazanacağım kardeşim bu turnuvayı. Hevesimi az bir şey atayım. Sonra polisliğe devam edeceğim kardeşim. Polisliği tamamen bırakacağım diye bir şey demedim ki ya. Neyse biraz ısınma hareketleri yapayım şöyle. Sonra geçerim stada doğru. Millet beni bekliyor. İnşallah polisliğe hiçbir şey olmaz. Ben var ya çok seviyorum mesleğimi. Bu mesleği de seveceğim ama o mesleği çok seviyorum. İnşallah kaybetmem ya. Neyse Ben en iyisi yavaş yavaş stada doğru gideyim ki millet beni bekliyordur orada. Hem var ya herkes de heyecanlıdır şimdi. İlk kez beni böyle kamuflajsız görecekler. Hey kardeşim bu Kerem komiser nerede kaldı? Sabahtan beri onu bekliyoruz. Geleceğim dedi gelmedi ya. Vallahi var ya of ya. Eh zengin sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım kardeşim işte ya. Kerem komiseri bekliyorum ben de. Ee kardeşim sen de futbolcu olacaksın mı? Bak Kerem komisere yardımcı ol sen de. Sen geçmişte çok iyi şeyler yaptın.
Ben futbolcu olmayacağım kardeşim ama ben ona yardımcı olacağım. Şöyle hak taktikler falan vereceğim. Ee, sen futbolcu olacaksın mı kardeşim?
Yok kardeşim ya. Ben onun sponsoruyum. Ben onun sponsoru aynen öyle diyelim ya. Sponsoruyum kardeşim. Neyse. Aha Kerem komiser de geliyor. Oo Kerem komiser yakışmış ha. Hoş geldin.
Eyvallah kardeşim. Nasıl yakışmış mı ya? Vallahi özlemişim bu zamanları. Ee, kimse gelmedi mi hani? Kimse yok burada. Ya Kerem komiser, kimseyi çağırmayalım dedim şimdilik ya. Öyle düşünsene, millet gelecek. Sonra ne olur ne olmaz yani. İlk önce biz bir kendi aramızda bir antrenman yapalım. Sonra onlar gelir ya.
Aynen kardeşim. Fakir haklı. Biraz kendi aramızda bir şeyler yapalım. Sonra geçeriz. Şimdi birader senin planlarını anlat bakalım. Burada fakir antrenörün, ben de senin sponsorunum kardeşim. İşte var ya on numara bir şeyiz ha şu an. Ekibimiz de oldu.
Dediğim gibi çocuklar, ben futbolcu oldum artık. Bundan sonra benim adım Kerem Komiser değil. Benim adım bundan sonra futbolcu Kerem Komiser. Hem futbolcuyum hem polisim yani, anladınız mı? Dediğim gibi çocuklar, bundan sonra var ya çok güzel odaklanacağız. Ve var ya bundan sonra transferler bize gelecek. Şimdi hadi bakalım ısınma hareketlerine başlayalım fakir. Futbolculuk beklemez. Futbolcu Kerem Komiser iş başında.